Tartan Kafalar'ın on beşinci bölümüne hoş geldiniz. Ben Dilan.
Ben Leyla.
İşte bugün sizlerle yine birlikteyiz. Kısa bir ara verdik çünkü teyzelik mesaisindeydik. Aslında bugün konumuz da biraz teyzelik mesaisiyle de alakalı Leyla.
Evet, uzun bir süre çocukla ve bebekle beraber vakit geçirince bu konu bence biraz da yerinde oldu.
Evet, çünkü bugünkü konumuz
Büyüyünce ne değişti?
büyüyünce gerçekten ne değişti?
Valla büyüyünce aslında çok şey değişiyor da şimdi biz biraz farklı boyutlarda değerlendireceğiz. Ee, çok fazla bilgi odaklı bir podcast kaydı yapmayı düşünmüyoruz. <laughs> Biraz arada goy goy da çevirebileceğimiz bir podcast kaydı yapmayı planlıyoruz.
Evet.
İlk başta hatta e, benim çok eğlenceli bulduğum yemek kısmından bahsedelim istiyorum.
Hı hı.
Hazır mısın?
Evet, yemek boyutundan bahsedebiliriz aslında. Oradan başlayalım.
Hatırlarsan biz seninle hep şunu konuşuyoruz. İşte küçükken ben bunu hiç sevmezdim. Şimdi artık hani çok seviyorum.
Evet.
Tadını e, diyoruz. Mesela bu genellikle şey için oluyor. Soda, e, Türk kahvesi ya da işte çocukken seçtiğimiz dondurmalar hep çok renkli, çilekli, işte ne bileyim limonlu ama yaş aldıkça <laughs> sanki biraz daha sadeliğe yöneliyorsun ve biraz kendimi her ne kadar yaşlı hissetsem de ben de artık sütlü ve <laughs> kakaolu dondurmalara bir meyillenme hissediyorum kendi tarafımdan.
Hı hı. Evet.
O yüzden değişik bir damak tadı evrimleşmesi var herhalde.
Evet, gerçekten mesela çocukken ben de e, Türk kahvesini hiç sevmezdim. E, gerçi ben hala pek sevmem Türk kahvesini ama benim için o boyutta çok değişmedi.
Ben de çok da...
Daha çok diğer kahve çeşitlerini seviyorum ama soda mesela veya dondurma çeşitlerinde meyveli en son ne zaman yediğimi hatırlamıyorum.
Hı hı.
Genelde sütlü tarzda tercih ediyorum. Evet, yemek boyutunda biraz gerçekten farklı ya. Daha sadeliğe kaçıyoruz nedense.
Evet, doğru. Belki biraz daha az renkli oluşları, çok düz olmaları biraz da şey.
Hı hı.
Mesela işte ne bileyim çocukların sevdiği şeylere baktığında ya çok şekilli ya çok işte renkli şeyler oluyor.
Hmm, doğru. Hmm.
O yüzden belki biraz hayal gücüne hitap etmediğinden ama soda da hayal gücüyle nasıl bir bağlantı kurabiliriz <laughs> bilemedim. Çok uyu çok uyduramadım şu an.
Evet. Sodanın çok böyle düz bir tadı var ya. e, Yani hiçbir şeker yok.
Sodayı abi aynen öyle.
Mesela çocuğun ilgisini şeker çekiyor bence. Dediğin gibi o renkli e, gıdalar, görseller veya sesli oyuncaklar, bu tarz şeyler gürültü dikkatlerini çekiyor. Mesela hoşlarına gidiyor ama büyüdükçe mesela o gürültüden de çok rahatsız oluyorsun.
Evet.
Ortamlarından uzaklaşıyorsun. Kirli bir gürültü varsa ortamda e, yani uzaklaşıyorsun.
Evet.
Bir de şunu da eklemek istiyorum. Mesela ben şeyi de sevmem hiç artık. Külah mesela. Hani açık dondurma aldığımda külahını yemem mesela.
Hmm.
Çocukken bayılırdım ve hani büyüklerin külahlarını neden attıklarını çok sorgulardım ve genelde hani onlar hani dondurmalarını bitir külahlarını bana verin derdi.
Hmm. <laughs> Evet.
E, şu an ben de külahlara hiç yanaşmıyorum mesela.
Mesela şu da var. Küçükken e, hiç kalite ayrımı yapamıyorsun. Mesela berbat kalitede bir çikolata yediğinde o sana yani dünyaların belki en güzel çikolatası geliyor. Çok iyi bir çikolata yediğinde de o ayrımı hissedemiyorsun mesela. Ya da işte mesela küçükken şey derlerdi. Aa işte bu bu suyun tadı çok güzel ya şeker gibi işte diyor mesela.
Evet.
Ben, benim için çeşme suyu da aynı, arıtılmış su da aynı. Ben ikisinin arasındaki farkı asla anlayamıyordum ve şey diyordum. Yani büyüyünce ne oluyor da hani bu algı yerleşiyor, bu işte ayrım kuvvetleniyor vesaire diye.
Evet.
Demek ki işte tecrübe ettikçe.
Evet.
Şimdi gelelim zaman ve mekan algısına. Büyüyünce zaman ve mekan algısı kesinlikle değişiyor. Şunu demek istiyorum. Küçükken mesela zaman senin için geçmek bilmiyorken şu yaşlara geldiğinde inanılmaz bir akış var. Dün ne yediğini dahi hatırlamıyorsun bazen. Hafta geçmiş, ay geçmiş, sene geçmiş gerçekten hissedemiyorsun. Oysa çocukken bir dakika bile çok uzun gelebiliyor. Ya da işte e, mekan tarafında da dünya inanılmaz derece büyük geliyor sana.
Hı hı.
Yani hatırlıyorum mesela gezmeye gittiğimiz çok bariz yerler vardı. Orası bana dünya büyüklüğünde geliyor. Yani ama inanılmaz bir şekilde dünya küçülüyor ve zaman çok daha hızlı akmaya başlıyor büyüyünce.
Zaman algısı bence de bir farklılaşıyor özellikle. Ee, Ben çocukken şunu çok hatırlıyorum. Büyükler genelde işte zaman su gibi aktı geçti derlerdi ve o kadar anlam veremezdim ki çünkü okul dönemlerinde ve okul dönemlerinde herhalde sıkıntılı olduğum dönemlerde, sevmediğim dönemlerde ve hani niye büyükler şu cümleyi kullanıyor?
<chuckles>
Zaman hiç de su gibi akmıyor. Yani takılıp kaldık, hala pazartesi günündeyiz. Yani cumayı iple çekiyordum. Gerçi şu an hala daha insanlar cumayı iple çekiyor ama şu an bir bakıyorsun cuma günü olmuş ama çocukken e, o saatler geçmek nedense bilmiyor.
Evet. Evet, bu herhalde biraz işte hayatın telaşı, koşuşturması. Çünkü küçükkenki sorumlulukların hani çok çok daha azken büyüyünce telaşa kapılıyorsun. Bir sürü sorumluluğun var. Bir sürü farklı rollere bürünüyorsun yaş aldıkça. Dolayısıyla her birine yetişmeye çalışırken zamanın nasıl aktığını fark edemiyorsun bile.
Evet.
Büyüyünce başka ne değişti? Duygusal boyutta çok fazla değişimler oldu kesin. Yani kes
Mesela heyecanın azalır değil mi? Yani.
Kesinlikle. Yani küçükken deli gibi bir keşfetme arzusu var, deli gibi bir merak duygusu var. Her şeyi sorgulama, her şeyi keşfetme ve her şeyin inanılmaz bir heyecanı var. Eee, gerçekten büyüyünce bu azalıyor ve bu biraz acı.
Öyle. Bir de bence e, bu şeyden dolayı da mesela ben bayram zamanlarını hatırlıyorum. E, Bayramdan önceki günlerde ben hani o sabırsızlıktan, heyecandan uyuyamazdım yani. Şu kıyafetimi giyeceğim, işte sabahın köründe kalkacağım, şuraya gideceğim.
Hımm. Ne kadar harçlık toplayacağım.
<chuckles> Ne kadar harçlık toplayacağım, nereler bana daha çok para verir, önceliklendirmem gerekiyor gitmem gereken yerleri diye heyecandan uyuyamazdım yani. Yani en son belki de o zaman mı en çok heyecanlandım diye düşünüyorum. Mesela e, uyurken işte heyecandan uyuyamazsın ya.
Hı hı.
En son ne zaman heyecandan uyuyamadın dersen bence ben direkt aklıma o bayram öncesi günleri hatırlıyorum. Mesela çocukken yakın zamanda veya ne bileyim yirmili yaşlardan sonra çok hatırlamıyorum ya.
Hımm.
İşte şundan dolayı çok heyecanlandım ve heyecandan uyuyamadım. Yani aklımda kalmadı belki de. Var mı senin öyle bir durumun?
Evet.
Ya vallahi hatırlamıyorum ama bilmiyorum. Yani daha çok heyecana kapıldığım zamanlar, bir şeyi ilk kez deneyimlediğim, bir şeyi ilk kez tecrübe ettiğim zamanlar böyle heyecanlanıyorum.
Evet. Doğru.
Biraz daha çocuk hissediyorum. Bence zaten çocuksu taraf da oradan geliyor. Çünkü çocukken neredeyse yani hiçbir şey hayatın tecrübesini bilmiyorsun, hiçbir şey deneyimlememişsin. O yüzden her şey sana inanılmaz heyecan veriyor. Tabii o zaman ayrı bir relaksın çünkü sorumluluğun yok. Yani düşüp kalktığında çok dert etmiyorsun ya da işte böyle olursa ne olur gibi düşünceler, endişelere bürünmüyorsun. O yüzden e, o zamanın heyecanıyla bu zamanın heyecanı da tabii ki bambaşka, karşılaştırılamaz bence. Ama bence heyecanını yitirme ve merak duygunu yitirme kısmı biraz e, üzücü. Yitirmemek gerekir. <laughs>
Evet, aynen. Dediğin gibi bir şeyleri e, ne kadar çok deneyimlersen o duruma karşı heyecanını yitiriyorsun. Doğal olarak büyüdükçe de etrafındaki dünyayı deneyimleme yüzden çok artıyor ve tabii ki de doğal olarak etraftaki insanlar veya yaptığın eylemler bir süre sonra tat vermemeye başlıyor.
Hı hı.
Bu doğal bir şey aslında. Biraz daha e, farklılıklara açık olmak gerekiyor.
Evet.
Yani farklı yerleri deneyimlemek ve kültürleri, belki de insanları, bunlar daha çok heyecanlandırır.
Hı hı.
Mesela e, hiç tanımadığım bir kültüre e, bulaşmak insanı heyecanlandırır. Tamamıyla yabancı olduğum bir kültürden bir insanla tanışsam ve konuşsam bu beni çok heyecanlandırır mesela.
Evet, en nihayetinde bilmediğim bir yer var, bir kültür artık neyse o bilinmezlik de sende bir heyecan uyandırıyor. Evet, bir de başka bir belki değişen şey yalnız kalma isteği. Küçükken asla yalnız kalmak istemiyorsun. Büyüdükçe bu ihtiyacın kesinlikle artıyor.
Evet, yani insanlar gerçekten büyüdükçe kişisel bir alana ihtiyaç duyuyor. Hele ki e, bunu deneyimlediysen, bir hayatında bir yalnızlık evresi geçirdiysen ve bunun tadına vardıysan bence insan gerçekten arada kafa dinlemek istiyor. Gürültüden uzak, insanlardan, hani insan görsellerinden bile uzak olmak istiyor. Yani etrafında gürültü olmasına gerek yok. Hareket, <laughs> etrafında hareket eden bir şeyler olmaması gerekiyor. Yani göz yorgunluğu ve kulak yorgunluğu benim için.
Evet, yani zaten şey çocukken gerçekten yani yalnız kalmak, bir odada tek başına oturmak inanılmaz sıkıcı ve katlanılamaz geliyorken büyüdükçe bundan haz duymaya başlıyorsun.
<laughs>
Yani e, yalnız kalmak da bir ihtiyaç olduğunu hissediyorsun büyüdükçe. Oysa küçükken hiç aramıyorsun. Sürekli annenin ya da arkadaşlarının yanında olmak istiyorsun.
Evet.
Onlarla vakit geçirmek istiyorsun. Oysa büyüdükçe herhalde çok insana maruz kaldığından dolayı insan bir tık böyle filtrelemeye başlıyor. Bilmiyorum.
Bir de şu da var Leyla, e, küçükken boş durma diye bir şey var. Mesela düşündüğümde o oturup boş boş etrafa bakmayı seviyor muydum mesela? Sanki hep ben çocukken bir şeylerle uğraşıyordum. Hani zaten çocuklar kıpır kıpırdır ve yerlerinde duramazlar ya, işte bizim de bir yeğenimiz oldu ve E, gerçekten de onu şunu fark ettik hani saniye ya saniye bile boş bırakamıyorsun bebeği yani sürekli kıpır kıpır merak ediyor, her şeyi eline alıyor, ağzına atıyor.
Hı hı. Evet.
İlginç bir şey. Ben de çocukluğumu düşündüğümde çok boş durma gibi bir durum yok değil mi?
Evet, doğru söylüyorsun. Böyle boş boş duvara bakıp kafa dinleme profilini çocuğa ya da bebeğe hiç oturtamadım.
Evet, değil mi? Ya şeyde niye boş boş bakıyor ki?
<gasps>
Problem var ya da bu çocuk filozof olacak galiba diye yorumlamalar çıkabilir.
O zaman aynen. <chuckles> Evet, doğru.
Ama şu an baktığımda bazen o kadar çok ihtiyacım oluyor ki sadece bomboş yatağımda uzanmak istiyorum. Hiçbir şey yapmayayım. Duvara bomboş bakayım mesela. Veya boş boş oturayım. Hiçbir şey yapmayayım. Bu tarz e, ihtiyaçlarım var mesela şu an. Ama çocukken bence bu yoktu. Hatırlamıyorum o dönemlerimi. Şu an gerçekten meditasyon gibi.
Evet, işte
Yani rahatlatıyor beni o boş durma eylemi.
evet, belki kalabalık bir yerde büyümüş olmanın etkisi de olabilir bunda. Yani çok hani daha sessiz, sakin yerde büyüyen insanlar belki daha social butterfly dedikleri <chuckles> profile sahip olabiliyor.
Evet, aynen. Hı hı.
Ama biraz daha sakin profile sahip olmanın sebebi belki biraz da kalabalık bir ortamda büyümüş olmanın e, getirdiği bir ihtiyaç olarak.
Bence bir de zihin çok doluyor gün içinde o yüzden. Yani artık zihin kaldırmıyor. Yani kafa çok dolu.
<chuckles> Burada kime taş atıyorsun?
Herkese. <laughs>
<chuckles> Evet, okey. Diloş, sana başka bir sorum var. Hatırlarsan küçükken özellikle birlikte bazenlerde inanılmaz gülme krizlerine girerdik. Yani tutamayıp hatta şey bizi odadan falan kovarlardı. Şimdi nedense o azaldı. Büyüdükçe insanlar daha mı az gülüyorlar ve daha mı mutluyduk çocukken?
Ee, yani çocukluğuma göre çok daha az güldüğüm kesin ama yine bir gülme krizi olayım var. Yani hala daha gülme krizine girip çıkamadığım durumlar oluyor yani kendimi rezil edercesine.
<chuckles> Evet, sen de hala var.
E, ama evet yani çocukken çok fazla gülüyorduk.
Evet.
Yani saçma sapan olaylara e, çok güldüğümüz oluyordu yani salonda gülme krizine girip artık salondan def edilme boyutuna geliyordu veya misafirlikte bir şeyde.
Evet. Evet. Evet, ya gerçekten bu, bu arada bence güzel bir soru. Yani neden çocukken yani gülme krizleri daha çok artar? Mesela yolda yürüdüğümüzde de işte atıyorum liseli ya da işte ilkokulu bir grup gördüğümüzde böyle kıkır kıkırlar. Çok gülerler. Ee, bilmiyorum sürekli bir goy goy halindeler. Ama büyüdükçe bu azalıyor ya.
Evet, belki biraz eee, yani evet olgunlaşma ve ciddiyet yükleniyor büyüdükçe, sorumluluk artıyor.
Hayatın ciddiyeti herhalde.
Yani şöyle bir durum var, gün sonunda hepimiz bir fatura ödüyoruz ve bence hani hayatın sorumlulukları üzerine bindikçe daha az gülmeye başlıyorsun. Yani ben bu faturayı niye ödüyorum?
Evet.
Yani birçok şeyi düşünüyorsun yani büyüdükçe.
Evet, kocaman.
Çocukken zihin çok boş ya, bir sorumluluk yok yani.
Aynen.
Okul döneminde ödev bir şey yapıyorsun, yaz dönemine bir girdin. Hani boşluktan ne yapacağını şaşırıyorsun.
Evet, evet.
Belki o boyut.
Sorumluluk kısmı bence de insanı başka bir tarafa, yani o mecbur daha ciddi bir tarafa çekiyor sorumluluk bilinci.
Hı hı, evet.
Şimdi aslında başka bir kısım daha var. Bu da bence bir hayal kırıklığı. Hani küçüklüğümüzde düşündüğümüz o profillere kıyasla.
Küçükken bize anlatılan hikayeler ya da işte bizimle irtibatta olan işte aile büyükleri hepsi <laughs> inanılmaz yüce gelirdi. Oysa yaş aldıkça aslında bazen o kadar da yüce olmadıklarını görüyorsun. Bazen o kadar da her şeyi bilmediklerini görüyorsun ve bazen o kadar da öğrettikleri hayat öğretilerinin doğru olmadığını fark etmeye başlıyorsun.
Evet. Yani aslında o büyüklerin anlattığı şeylerin tek gerçeklik olduğunu düşünüyorsun.
Hı.
Yani vay be derviş gibi konuştu diyorsun ama büyüdükçe gördüğün şey aman mahallenin delisi konuşuyor canım diye <laughs> serzenişte bulunuyorsun. Gerçekten öyle. Bugün derviş dediğin büyüdükçe yok canım bu da mahallenin delisi konuştu yine muhabbetine geliyorsun. Hunili dayı konuştu yine diye. <laughs> O yüzden bence de yani çocukken e, etrafında birileri sana bir şey anlatıyorsa, hele ki büyükler anlatıyorsa hani kesin yüzde yüz doğrudur inanıyorsun ama büyüdükçe bu da neymiş canım yani.
Evet. Evet, çünkü sorguluyorsun yani büyüdükçe artık onun söylediğinin dışında farklı şeyleri de görüyorsun, duyuyorsun, kendin araştırabiliyorsun. Dolayısıyla aslında çok normal ya.
Bir de jenerasyon farklı hani e, belki de hani biz çocukken onların jenerasyonu hani çok doğrucu güzel geliyor. Biz büyüdükçe kendi doğrularımızı, dünya gelişiyor.
Hı hı.
Kendi doğrularımızı güncelliyoruz bazı şeyleri ya.
Hı hı. Hı hı.
E, dolayısıyla bizim dünyalar da çok ayrıştığı için eski jenerasyon yeni jenerasyon farkı oluyor ve ideolojiler farklılaşıyor yani bakış açıları.
Evet.
Aynısı bence bizden sonraki gelen nesle de olacak. Hani çocukken belki bize de aynı şekilde "Aa, ne kadar bilgili" diyorlardır şu an ama büyüdükçe aman bunlar da kimmiş iki deli konuşuyor podcast çekiyor diyebilirler.
Evet, gelecekte birileri de seni Hunili Deli olarak anacaktır.
Evet, belki de yapacak bir şey yok.
<laughs> Diloş, büyümek nedir deseler sen nasıl tanımlarsın?
Ee, bence büyümek sorumluluk sahibi olmaktır.
Ama herkes sorumluluk sahibi değil mesela. Bazıları çok sorumsuz ama gelmiş elli altmış yaş.
Fiziksel büyümekten bahsediyorsan herkes bir şekilde e, ne kadar büyümesi gerekiyorsa biyolojik olarak o zaten gerçekleşiyor ama bence zihinsel boyutta büyümek, çünkü bazıları kırk elli yaşında ama çocuk gibi sorumluluk sahibi değillerdir. E, ben bir yerde okumuştum aslında bunu. E, hatırlamıyorum nerede ama şöyle bir şey vardı. Hani sorumluluk sahibiysen ama o sorumluluklarını kendin alıyorsan, kendin bilinçli bir şekilde ben buraya taşınıyorum ki şu sebeplerden dolayı hani kendi isteğinle aslında bu eylemi gerçekleştiriyorsan o sorumluluk seni büyütüyor.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü o eylemi gerçekleştiriyorsun, üstesinden geliyorsun.
Hı. Hı hı.
Ama şöyle bir sorumluluktan bahsetmiyorum. İşte şu gün ödevim var, bu sorumluluğu yerine getirmeliyim veya iş yeri beni buraya yolladı, bu sorumluluğu yerine getirmeliyim değil. Kendi hür iradenle bir sorumluluk ıı, üretiyorsan kendine, herhangi bir şey olabilir. Bence insanı bu deneyim büyütüyor. Biri tarafından yönlendirilmiyorsun.
Hı hı.
Sen tamamıyla kendin karar veriyorsun ve bu yola kendin giriyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Ve her boyutunu sen kendin düşünmek zorundasın artık.
Hı hı.
Ve bence bu seni büyütüyor.
Evet. Evet. Sen biraz daha olgunlaşma tarafında belki yorumunu getirdin. Ben de büyümek deyince tecrübeler aklıma gelen ilk kelime oluyor. Yani fiziksel olarak hepimiz büyüyoruz. Hepimiz tabii ki de evriliyoruz. İşte fikirlerimiz vesaire değişiyor ama büyüdükçe Daha çok şey tecrübe etmiş oluyorsun. O yüzden zaten büyümüş oluyorsun. Büyüme kısmında sen biraz sorumluluk alma bilinciyle bağdaştırdın. Ben de büyümeyi biraz daha hayat tecrübesiyle bağdaştırdım. Her ikisi de doğru elbette. Burada belki şundan da bahsetmek faydalı olabilir. Freud'un haz ilkesi ve gerçeklik ilkesi var. Haz ilkesi biraz daha çocukken aslında benimsenen bir ilke. Yani çocukken acıktığınızda ağlarsınız ve doyurulmayı beklersiniz. Hiçbir bekleme olmaksızın. Veyahut da bir toplum içerisinde avazınız çıktığı kadar bağırırsınız ve buna bir beis görmezsiniz. Bu absürt de değildir.
Mesela markette reyonlar arasında bağırıp çağıran, yerlerde sürüklenen çocuklar tamamıyla haz ilkesine göre yönlendirmişler.
Evet, buna karşılık tecrübe kazandıkça, büyüdükçe artık toplumun düzenini ve toplumun kurallarını bildikçe gerçeklik ilkesi yer edinmeye başlıyor. Bu da gidip markette yerlere yatıp bağıramayacağınızı ifade ediyor aslında. Çünkü biliyorsunuz ki bunu yaparsanız absürt karşılanacaksınız.
Evet.
Dolayısıyla büyüdükçe haz ilkesi yerini gerçeklik ilkesine bırakıyor.
Evet, yani o toplumun gerçeklerini kabul etmek, kurallara uymak beraberinde büyümeyi getiriyor diyorsun.
Hı hı.
Podcast'ın başında da büyüyünce ne değişti serzenişinde bulunuyoruz ya.
Hı hı.
E, büyüyünce haz ilkesini istediğimiz zaman, e, istediğimiz durumlarda çalıştıramayacağımızı öğrendik. Çünkü karşımıza bir toplum çıkıyor ve e, büyüdükçe bu topluma ayak uydurmak istiyoruz, zorunda kalıyoruz.
Evet. Evet.
E, dolayısıyla hayat bir noktada bazen tatsızlaşabiliyor.
Evet, büyüklerin parmak sallayıp öyle her istediğin her zaman olmaz demesi gibi aslında hayat tecrübesi de.
Evet, aynen. Evet.
Bu bölümün de sonuna doğru yaklaştık. Bizi tüm dijital mecralardan ücretsiz olarak dinleyebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek hoşça kalın.
Hoşça kalın.